ÖzlemceYemekler'de bugün sizlere brokoli salatası yapıyoruz. Malzemeler açıklamalarda. Şimdi salatamızın yapılışına geçiyoruz. Havuçlarımızı küp küp doğruyoruz. Patateslerimizi de küp küp doğruyoruz. Airfry aparatını alıyoruz. Tuzunu veriyoruz. Değirmenden karabiber çekiyoruz. Zeytinyağı ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Sebzelerimizi on beş dakika airfry aparatında sotelemeye bırakıyoruz. Brokolilerimizi tenceremize alıyoruz. Üzerine tuz ilave ediyoruz. Yarım su bardağı suyunu veriyoruz. Tenceremizin kapağını kapatıyoruz. yirmi dakika kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz. Karıştırma kabına yoğurdumuzu alıyoruz. Bir tane sarımsak rendeliyoruz. Zeytinyağı ekliyoruz. Çırpıyoruz. Servis tabağına brokolilerimizi alıyoruz. Sebzelerimizi ilave ediyoruz. Üzerine hazırlamış olduğumuz yoğurdumuzu döküyoruz. Ceviz ile süslüyoruz. Brokoli salatamız hazır. Herkese afiyet olsun.